Herkese arkadaşlar, birlikte bizlerle arkadaşlar SurvivalGames oynuyoruz ve e, SurvivalGames Adrenalin map'indeyiz ve bugün e, çok da zor bir challenge yapmayacağız. Bir challenge yapacağız ama çok da zor bir challenge değil. Bugün sizlerle vejetaryen challenge yapacağız. Yani vejetaryen challenge, et yemeyeceğiz. Et e, yersek e, challenge bozuluyor. Et yememeye çalışacağız. Çok da zor bir challenge değil. Tabi aç kalmadıkça yani elma yiyebileceğiz. Havuç yiyebileceğiz. E, böyle şeyler yiyebileceğiz yani. Patates yiyebileceğiz. Ve su kulesine gidiyorum. Su kulesini biliyorsunuzdur zaten. Abi yedi kişiyle başladı oyun. Yok, sekiz kişiyle başlamıştı. Bir kişi de çıktı. E, tamam, iyi, güzel güzel. What? Abi çok iyi item çıktı. Bugün hiç bu kadar iyi item çıkmamıştı. Hemen şu chestleri alalım. Tamam abi, yok, bunu et yemiyoruz. Ekmek. Bunu yiyebiliriz. Evet, bunları alalım. Karpuz yiyebiliyoruz. Ee, şunları da atayım. Şu kalıyor. Bu da kalıyor. Tamam, bunlar kalıyor. Vejetaryen challenge yapıyoruz işte bugün sizlerle. Zor bir challenge. Başarabileceğimi düşünüyorum. İnşallah başarırım. Ee, durumumuz şu an iyi yani. Şuraya gidince daha da çok iyi olacak. Şuradaki epi'yi alırsam. Hemen şuradaki epi'yi alacağım ve su kulesine doğru çıkacağım. Onu düşünüyorum. Ee, abi neden böyle ya? Şunu alalım, birleştiririz. Çünkü almasınlar yani. Ben de çakmağım var ama yakmak istemiyorum. Et yemeyeceğiz yani. Vejetaryen challenge bu. Et yemeyeceğiz. Güveç yiyebiliyoruz. Güveç yiyebiliyor muyuz? Tam ondan da emin değilim şu an ama. Bilmiyorum. Bakarım. Belki yerim, belki yemem. Güveç. Vejetaryen challenge'ın kurallarını bozuyor mu? Tam emin değilim. Tamam. Bunlar da iyi. Ee, tamam. Vejetar mantar güveç yemeyelim. Ne olur ne olmaz. Ben yeniliyor diye biliyorum ama sonra sorun çıkmasın diye yemeyeceğim. üç tane diamond, e, elmasımız var. Bunu at, bunu al, bunu al. İşte bunları yemiyoruz. Balığı da yemiyoruz. Balık da bir et olduğu için. Aa, tamam. Şimdi şunları alalım. Elma yiyebiliyoruz. Bunu, bunu atalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle. Böyle. Tamam. Arkadaşlar, Ladder Challenge videosu da e, arkadaşlarım tarafından beğenilmiş bayağı bir. Yani beğenilmiş dediğim e, şey olmuş. E, Yani sevilmiş, nasıl yaptım falan demişler. Yap, yani yaptım zor da olsa. Siz de yani görürseniz beğenin. Full iron olduk. Tavuğu yiyemiyoruz. Ya ondan da tam emin değilim. Aslında challenge hakkında çok bilgim yok. Sadece yani adı üstünde vejetaryen olduğu için yani öyle şeyleri yemeyeceğiz. Full iron set olduk. Ee, yirmi otuz tane okumuz var. üç demirimiz var. Bir ortaya gitmek istiyorum. Bir tane daha şöyle yapayım. Ee, nasılsa iki tane daha demirimiz var. Bir de oltamız olsa iyi olurdu. Şunu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, artık yani aboneler artmaya falan başladı. Ladder Challenge'a iki abone gelmiş yani. iki Ladder Challenge videosunu attım. Ee, birkaç saat sonra iki abonemiz daha eklendi bize. Bu da iyi, iyi oldu yani. Artık her zaman video gelecek. Havuç yiyebiliyoruz. Bunu da yiyebiliyoruz. Bunu da alalım. Evet, full iron'ız. İyi şu an durumumuz. Evet, gidelim ortaya. Kılıcımızı yapalım. Sonra da adam kesmeye başlarız artık. Şunu almayalım. Hemen ortaya gidelim be. Karpuzu yiyelim. Şunu da atacağım şuraya. Arkalamasınlar. Şunu hemen şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar chunklarım da çok fazla değil. Nedeni ise yani kastığı için bilgisayarım. Çok iyi bir bilgisayara sahip değilim. Bu yüzden de chunkları düşürdüm. Yani şimdi nereye gidecek diye düşünüyorum. Orta duracağım. Biraz sonra birkaç kişi gel-, gelir buraya. Ya da bir dakika şuraya gidelim. Burada da adam vardır. Yoksa da chestleri alırız. Bizim için sıkıntı değil. Şunu alalım. Ekmek, güzel karpuz, güzel kurabiye, güzel. Kurabiye yemeyeceğim. Karpuz yerim. Kurabiye yemeyeceğim. İki tane daha demirimiz var. Onlar artık bizi ilgilendirmez. Çünkü bir demir kılıcımız var. Şöyle yapalım da bir ok atarsa tam gitmeyiz. Tamam. Evet, bakalım almışlar mı? Almışlar diye düşünüyorum. Almışlar. Bakalım biraz daha biz şöyle.
Almışlar. Ama bu almamışlar. Arkadaşlar böyle chestlerde tüy müyü bırakmayın. Tüy, çakmak, stick. Bunları bırakmayın. Yayınız varsa off yaparsınız. Ee, böyle şeyler bırakılıyor. Mesela daha demin adam bırakmış. Yine bırakmış. Bak burada bir adam. Yani bırakmayın. Sonra işinize yarayacak zamanda şey olur. Yapılacak da bir şey kalmadı aslında. Neyse artık. beş kişi kalmış. Artık adamların ölmesini bekleyelim. Deathmatch yapalım. İnsanları öldürelim ve, e, ikinci denemem. İlk denememde chest açarken biri arkadan geldi. Tik tak. Arkadan geldi. Ve sonra ben yanlışlıkla oyunu altı aldım. Ve adam o arada beni kesti. Bunları alamıyoruz işte. Abi işte adam göremedim. O adam mı? Değil. Anlamadım. Adamların normalde burada olması lazım yani. Ortaya aldıkları yere göre. Şurada bir tane chest olacak. Bu epic işte. Bunu alamazlar. Tabi aşağıdan alınmıyor. Anlamışlar dedim. Şunu da şöyle şuraya atayım. Şuraya koyayım da. Bulmasınlar. Tam şöyle şuraya koyayım ki buga girip çıksın. Aa, buga girdi. Şu an bunu istese alamaz bile. Aha tamam, bug'da kaldı. Abi. Bana geldi. Tik tak tak tak. dört kişi kaldı arkadaşlar. Oyunu bekleyelim artık. Ee, artık konulardan bahsedeceğim. Ee, böyle challenge challenge olmuyor. Konulardan bahsedeceğim. Mesela, e, bir dahaki konu için siz yorum yazarsanız, e, ne yani çünkü para, yani hangi konudan konuşacağım? Mesela P V P desem yani çok şey konular yani. Siz yazarsanız ben de oradan alıp, e, yani zaten hepsini teker teker paylaşırım. Yazarım bir yere. Teker teker hepsini paylaşırım. üç kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse deathmatch. Sizce ben hangisiyimdir? Bak şu Üflinelo değilim. Üflinelo değilim. Ya bir iki üç G R Y O ya da Snazen. Bence Snazen'im. Ekmeği de alalım. O da kalmasın israf. Yok şunu yiyelim.
Ee, şunu birleştirelim, adamlar almasın. İşte tüyüm olsaydı şu an ok yapabilirdim bayağı bir. Ama bırakmış. Bırakmışım. Oltam da yok. Arkadaşlar bugün Egg Wars çekecektik. Video e, bir buçuk saat olunca vazgeçtim. Yani aha oltam doğdu. Şunu atalım. O tamam tamam tamam. Çok güzel, çok güzel. E, şöyle yapalım. Böyle. Bunu da buraya koyalım. Bunları böyle böyle. Ne yaptım ben? Böyle tamam. Hadi. Gidelim. İyi bir oyun bekliyor bizi. Hadi artık bir kişi daha ölsün de deathmatch. Sınazelim bence. Çünkü şöyle mavi bir skin bana yakışmaz. Bu da epikmiş. Arkadaşlar burası da bayağı bir epik bir rota. Gelirseniz iyi olur. Bunu yiyemiyorum. Neden attım demeyin. Biftek çünkü et yani. Onu da yiyemiyorum maalesef. Ladder Challenge'da şey koymuştu. Mesela itemim kötü ama kendimden iyi itemleri alamıyorum. Bunda da yemeğim kötü ama yani kötü yemek olmaz da az dolduran yemek var ve çok dolduran yemekleri alamıyorum. O, o koyuyor. Ama o kadar da şey koymuyor yani. Leather setken de, diamond e, e, anladınız siz. E, e, demir şeyleri, armorları alamamak gibi koymuyor. Bunu da buraya koyalım. Ortaya gidelim. iki dakika sonra chestler yenilenecek. iki buçuk dakika sonra. Biz de o chestleri alırız. Bir tane adam şu an ortadadır diye tahmin ediyorum. Ama tahmin ediyorum yani. Bakalım ortada adam var mı? Şunun tepesinde de epik var ama. Bismillahirrahmanirrahim. İşte clean up yapacağız. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Sayın seyirciler. Abi şu bir iki üç G R Y O'muşum. Arkacılık. Arkacılık. Hadi. Koşalım. Koşun. Biraz şöyle gidersem onu köşeye sıkıştırırım. Tamam. Hayatının hatasını yaptı. Yani yapmıştır inşallah. Hadi. Sıkış lan köşeye. Yakacak adam beni. Oo. Bismillah. Bismillah. Bir tane de vurayım ya. Vurdum bir tane. Deathmatch.
yirmi beş okum kaldı. O yüzden çok oklamayacağım. yirmi altı. Adamı bırakalım kaçsın. Deathmatch'te alabilirsek almaya çalışacağız. Hadi ben biraz acıkayım ya. Şöyle koşayım da. Heh, tamam. Tamam. Bu adam beni vuramayacak bakın. Ne dedim ben? Ee, direkt saldırmayacağım adama. Oklayacağım. Bir de bilgisayarım kasmasa. Bir dakika, şunu hemen indireceğim. Adamın da oku yok sanırsam. Golden Apple yedi. Golden Apple yememiş. Allah'tan okumuz bol. Golden Apple yedim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. G G. Evet arkadaşlar, ikinci deneyişte video çıktı. Ee, hepinizi seviyorum. Ee, iyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.